Evet, ben şimdi Karadeniz bölgesine gitmiştim. Şu anda dinlenme tesisindeyim. Dönüyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani kimse beni öldürmedi. Rahat olun. Merak edenlere söyleyeyim. Ümit Yaman da bir ara telefonunu açtı. Ondan sonra ben şimdi biraz önce bir daha aradım onu. Yine ulaşılamıyor. Telefonu açıyor, kapıyor. Ama WhatsApp'ına aşağı yukarı bir aydır bakmadı gözüküyor. Neydi onun adı? Telegram'ına da bakmıyor uzun bir süredir. Telefonu da anlık açtı kapadı. Tekrar aradım. Tekrar ulaşılamıyor dedi. Ümit Yaman niye böyle yapıyor? Telefonu başkalarının elinden mi geçti? Başı belada mı bilmiyorum. Ama WhatsApp'tan ona çektiğim mesajları falan görmedi. Ben dinlenme tesislerindeyim. Memlekete geri dönüyorum. Ortam müsait değildi. O yüzden herhangi bir canlı yayın video yapamadım. Onun için yapamadım. Yoksa sapasağlam karşınızdayım. Sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok. Merak edenlere teşekkürler. Şimdi 12 saat sonra evdeyim.